Herkese merhabalar. Şok Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. İlk olarak 225 gram bolognese hindi salamla başlayacağız. Fiyatı 13 TL. 750 gram içim laktozsuz yoğurdun fiyatı ise 12 TL. 120 gram mis üçgen peynirin fiyatı 6,25. Piyale marka 500 gram irmiğin fiyatı 5 TL. Piyale'den 5 kilogram unun fiyatı 42,50. 1,5 kilogram Mintax marka bulaşık makinesi tuzunun fiyatı 6,50. 830 gram tat domates salçasının fiyatı 15 TL. Mintax marka 4 kilogram bulaşık deterjanının fiyatı 32 TL. Anadolu mutfağından 1 kilogram kuru fasulyenin fiyatı 17,25. 1 kilogram Anadolu mutfağı nohutun fiyatı 17,50. Evin marka 250 gram kase margarinin fiyatı 9,50. 250 gramlık paketlenmiş Çanakkale bombalarının fiyatları 14,50. Anadolu mutfağı 1 kilogram pilavlık bulgurun fiyatı 8,75. Finish Quantum 20'li Ultimate tabletin fiyatı 65 TL. Beşli oluklu süngerin fiyatı 5,50. Videosuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. 750 milim Pril bulaşık sıvısının fiyatı 16 TL. Anadolu mutfağından 1 kilogram baldo pirincin fiyatı 13,50. 1 kilogram Osmancık pirincin fiyatı ise 13 TL. Domestos 450 milim hijyenik köpük banyonun fiyatı 26 TL. Vatan marka 830 gram domates salçasının fiyatı 7,70. 750 milim Mintax Ultra sıvı bulaşık deterjanının fiyatı 16 TL. İkili Comfort oluklu süngerlerin fiyatları 7,75. 750 milim amonyaklı cif kremin fiyatı 19 TL. 4 kilogram ağırlığındaki Pril markasına ait klasik limon bulaşık sıvısının fiyatı 49 TL. İçerisinde 10 adet yer alan burun bandının fiyatı 15 TL. 5 parça oluşan Mintax markasına ait temizlik bezlerinin fiyatları 6,50. Anadolu mutfağından 1 kilogram ağırlığındaki esmer pilavlık bulgurun fiyatı 8,75. İkili mikrofiber cam bezinin fiyatı 10 TL. Solo markasına ait 8'li tuvalet kağıdının fiyatı 32 TL. İnci marka 450 gram bezelyenin fiyatı 12 TL. Beyaz Güvercin marka 50'li peçetenin fiyatı 6,75. Beyaz Güvercin marka 16'lı tuvalet kağıdının fiyatı ise 44 TL. Familya Aile Ekonomisi 8'li tuvalet kağıdının fiyatı 20 TL.
Asperos 4 litre temizlik sıvısının fiyatı 30 TL. Fairy marka 2 adet sıvı bulaşık deterjanının fiyatı ise 35 TL. Altılı Comfort kağıt havluların fiyatları 23,50. 450 gram inci garnitürün fiyatı 8 TL. İnci marka 450 gram soğan halkasının fiyatı ise 12 TL. 1 litre Sarıyer Osmanlı şerbetinin fiyatı 6 TL. 300 gram piliç lokumun fiyatı 19 TL. Feniş'ten 3 litre leke çıkarıcının fiyatı 47,50. 500 gram Calgon kireç önleyicinin fiyatı 16,50. Finish'ten 90'lı bulaşık makinesi tabletinin fiyatı ise 65 TL. 6 adet bizim markasına ait paket margarinin fiyatı ise 55 TL. İçim marka 260 milim orman meyveli kefirin fiyatı 5,50. 90 yaprak bebek ıslak havlusunun fiyatı 9 TL. Anadolu mutfağından 2,5 kilogram kırmızı mercimeğin paketi 41 TL. 180 gram Pınar Beyaz'ın fiyatı 13 TL. Ülker marka üçlü taç krakerin fiyatı 10 TL. Kakaolu ve muzlu pudinglerin fiyatları 2,50. Elidor doğanın eğlencesi şampuan artı kremin fiyatı 27,50. 2 adet Colgate marka diş macununun fiyatı 24 TL. 350 gram kuru meyveli fındıklı müslinin fiyatı 18 TL. 300 gram krem peynirin fiyatı 10 TL. Müslümoğlu markasına ait 100 gram dilim kavurmanın fiyatı 18 TL. Panten'den kepeğe karşı etkili 600 milim şampuanın fiyatı 39 TL. 300 gram İzmir tulum peynirinin fiyatı 22,50. Mintax markasına ait 33 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 49 TL. Mintax marka 50 adet bulaşık makinesi tablet deterjanın fiyatı 35 TL. 1 litre bulaşık makinesi jelinin fiyatı 34 TL. 16'lı 2 katlı tuvalet kağıdının fiyatı 36,50.